Senden gayrı gözüm yaşı kimseler silmez Allah. Sensin dillerde okunan, sensin ismi baki olan, sensin dillerde okunan, senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Senin aşkına dokunan kendini bilmez Allah'ım. Aşık Yunus seni diler, lütfeyle cemalin göster Allah'ım. Cemalin gökten aşıklar ebedi ölmez Allah'ım.
Ama farkında olmazsanız ne yapacaksınız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda ashab-ı kiram oturdukları zaman hilal şeklinde otururlar. Mümkünse safları tamamlarlar. Gelenlere açılın demeye fırsat bırakmadan yer verirler. Ve o konuştuğu zaman sükunetle ve edeple dinlerler. Sanki başlarının üzerinde bir kuş varmış da kıpırdadıklarsa uçacaklarmış gibi öylesine vakarla, sükunetle onu dinlerlerdi. Onun dizin dibine yaklaşmazlardı. İslam eğitiminde de talebe hocasına iki ok yayının iki kanadı kadar. Biz bugün bunu kollarımızı açtığımız zaman gösteriyoruz.
Bundan daha fazla dizinin dibine kadar sokulması hoş karşılanmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna da gözünün içine bakar gibi suratına uzun boylu dik dik de bakamazlardı saygısında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyasını değiştiler. Refik-i Âlâ'ya gittiler. Biz onun ümmeti olarak bugün hocalarımıza, üstazlarımızla beraber bulunduğumuzda ashab-ı kiramın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme takındığı edep tavrını takınmak mecburiyetindeyiz. Çünkü alimler, mürşitler, ümmete yol gösteren üstazlar, manevi kılavuzlar kavminin içindeki peygamberler gibidirler. Zaten onlar peygamberlerin mirasçısıdırlar. Bu bakımdan Kur'an-ı Kerim'in bu edebi kıyamete kadar bakidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat etmiştir diye bu ayetlerden bizim bir istifademiz olmayacak. Bizler de hocalarımızın, büyüklerimizin yanında olduğu zaman seslerimizi onun sesinden daha düşük bir seviyede kısarak konuşacağız. Nitekim bu ayet-i kerimeler geldikten sonra Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle konuşurlarken öyle kısık seslerle konuşurlardı ki bazen Peygamberimiz onları tekrar ettirmek zorunda bırakır. Anlamaz, tekrar ettirir. Ashab-ı kiramdan da kulakları ağır işittiği için herkesi kendi gibi sandığından yüksek sesle konuşan bir zat evine kendisini kilitlemiş, mescide çıkmaz olmuştu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlarıyla ilgilenirdi. Onun mescide gelmediğini görünce sordu. Hasta mıdır, araştırın dedi. Araştırdılar ve haber getirdiler. Ben Resulullah'ın huzurunda yüksek sesle konuşuyordum. Ayet-i kerime diyor ki, onun huzurunda seslerinizi kısınız, birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayınız. Değilse amelleriniz silinip atılır da haberiniz olmaz. Benim amelim silinip atıldı, ben cehennemliyim diye oturup ağlıyormuş evinde. Çağırın onu diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen inşallah cennetliksin ve şehit olarak öleceksin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözleri, mucizevi bu sözleri gerçekleşiyor ve vefatından çok sonra katıldığı bir savaşta bu Efendimiz şehit düşmüş.
Onlar nasıl buna dikkat ediyorlarsa bugün bizler de büyüklerimizin, efendilerimizin, hocalarımızın, mürşitlerimizin huzurunda sesimize dikkat edeceğiz. Onları birbirimizi çağırdığımız gibi çağırmayacağız. Zaten büyüklerimiz her zaman nazik, her zaman kibar, üslubumuzun güzel olmasını emrediyorlar. Arkadaşlarımızı özel ismiyle çağırırken yanına muhakkak ki kardeşim, bey, beyefendi gibi lafları söylememizi istiyorlar. Çok yakın arkadaşımız olabilir. Ahmet diye çağırmamamız, konuşmamamız lazım. Ahmet Efendi, Ahmet Bey, Ahmet kardeşim gibi yanına ihtiram ifade eden sözlerle birbirlerimizi çağırmamız ya da birbirimize hitap etmemiz gerekir. Müslüman gayet nazik, gayet kibar, uslubuna da dikkat eden bir insandır. İslam adabında da küçüklerin büyüklerini özel ismiyle çağırması. Mesela çocuğun babasını adıyla çağırması ayıptır. Hanımın kocasını adıyla çağırması ayıptır. Öğrencinin öğretmenini adıyla çağırması ayıptır. Ona münasip isimler vererek çağırması lazım. Bunlar basit gibi kurallar görünüyor ise de sevgiyi yaydığı için birlik ve beraberliğe hizmet eder, kalpleri muhabbetle birbirine perçinler, insanların birbirlerine karşı olan saygısını, sevgisini artırır. Bu bakımdan fevkalade büyük emirlerdir. Dikkat etmekliğimiz lazım gelir. İnnellezîne yagudûne asvâtehum inde Rasûlillah. Resulullah'ın katında bu emirlere dikkat ederek seslerini kısanlar var ya, ulaike işte o mübarek insanlar, ellezîne öyle insanlardır ki, imtahanallahu kulûbehum littakva, takva adına Allah Celle Celaluhu onları imtihan etmişlerdir. Kalpleri elhamdülillah salim olmuştur. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün ne mal fayda verir insanlara, ne makam, ne evlat. Sadece selim, arı duru, tertemiz bir kalple Allah'a gelmek fayda verir. İşte bu tür insanlar Allah'a karşı saygılı oldukları için, Resulullah'a karşı saygılı oldukları için, büyüklerine karşı saygılı oldukları için Allah kalplerine takvayı yazmış ve başarılı eylemiştir.
Büyüğünü küçüğünü tanımak lazım. Büyüğüne saygı duymayan, küçüğüne sevgi ve şefkat göstermeyen bizden değildir diyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Lehum, onlar için, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda ya da büyüklerinin, hocalarının, mürşitlerinin huzurunda seslerini kısarak saygılı ve hürmetli davranan, dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın kalplerine takvayı kazıdığı insanlara lahum mağfiretun, büyük bir mağfiret vardır. Günahlarının affı vardır. Geçmişteki kusurlarının bağışlanıp yevm-i kıyamette yüzlerine vurarak utandırmama nimeti vardır. Ve ecrun azim, bunun da ötesinde daha çok büyük ecirler, ücretler, sevaplar vardır. Başta cennet olmak üzere ta Cemalullah'ı görmeye varıncaya kadar büyük nimetler bu insanlar içindir. Bunlar müsbet tavırlar. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de öyle bir üslup kullanıyor ki insanlar iyi anlasın, iyi kavrasın, gerçekler güzelce ortaya çıksın diye müsbetin örneğini verdiği yerde menfinin de örneğini veriyor. Dünyadan bahsederken hemen ahireti de katıveriyor. Müminlerden bahsederken kafirleri de anlatıveriyor. Cennetten bahsederken cehennemi de hemen zikrediyor. Böylece dengeli bir şekilde anlatacağını anlatıyor. Biliyorsunuz işlerin hayırlısı orta olanıdır, dengeli olanıdır. İfrat ve tefritte, yani bir şeyin en uç az tarafında veya öteki uç çok tarafında hayır yoktur. Hayır daima orta yoldadır. Kur'an'ın uslubu da bu. Hemen buyuruyor ki Bismillah. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurat. Hücrelerin arkasından, odaların arkasından, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebevi'ye bitişik olan evinin, odasının arkasından onu yüksek sesle bağırıp çağıranlar, ekseruhum, onların ekserisi, çoğunluğu la ya'kilun, akılsız insanlardır. Birazcık akıllı olsalardı böylesine bir edepsizliği yapmazlardı. Bu ayet-i kerimelerin sebebi nüzulunda tefsir kitaplarımız şunu anlatıyor. Kendilerinin peygamberimize işi düşmüş, muhtaç olmuş bir konuda, o konu biraz uzun olduğu için zikretmeyelim. Medine-i Münevvere'ye kalkmış gelmiş bir grup kabile insanları reisleriyle beraber Geldikleri vakit öğle vakti. Arapların adeti öyle çok sıcak olduğu için evlerine çekilir, istirahat eder, kaylule yaparlar. Gece ibadeti için yardımcı olan kuşluk uykusunda bulunurlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da uykuda olduğu bir saatte bu insanlar gelmiş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın odalarının dışından, af buyurun anlatabilmek için söylüyorum, ya Muhammed çık dışarı, seninle görüşmek istiyorum gibi bağırıp çağırmaya başlamışlar. Onların bu yakışıksız tavrını ayet-i kerime böyle diyor. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurat. Odalarının arkasından sana nida eden, çağıranlar var ya, ekseruhum lâ ya'kilûn. Onların ekserisi akılsız insanlardır. Velev ennehum sabaru. Eğer onlar sabretselerdi, öğle vakti sıcağı geçecek ve Peygamberimiz dışarı çıkacaktı tabi. Velev ennehum sabaru hatta tahruce ileyhim. Sen kendilerine çıkıncaya kadar dışarıda sabırla bekleselerdi, lekâne hayran lehum, kendilerine için hiç kuşkusuz daha hayırlı olurdu. Çünkü Efendimizin gönlünü almış olurlardı. Onların isteklerini de Peygamberimiz seve seve karşılardı. Vallahu, buna rağmen Allah Celle Celaluhu gafurun, çok çok mağfiret edicidir. Yaptıklarının hata olduğunu kabul edip boyunlarını eğip pişman oldukları, tevbe ettikleri zaman affedicidir. Rahim, çok çok acıyıcı, şefkat edicidir. Nitekim sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onların cahilliklerine bakmamış, hoş karşılamış ve isteklerini de kabul etmişlerdi. Bizler de büyüklerimizi ziyaret edeceğimiz zaman çat kapı olmamalıyız. Vakti gözetlemeliyiz. Mümkünse randevu alarak gitmeliyiz. Değilse dışarıda beklemeliyiz. Bize buyurun denildiği zaman içeri girmeliyiz. Ulu orta evlere girilmez. Bugün çok önemli bir adabı unuttuk. Evlere önce izin alınır. Bugün ziller var. Zil çalınır, kapı çalınır. Kapıyı çaldıktan sonra sırtımızı kapıya dönmemiz lazım. Çünkü bir yakın geldi diye açılıverir de istenilmedik manzaraları biz ve onlar görebilir. Kapıyı çaldıktan sonra sırtımızı kapıya dönmeliyiz. Kim o denildiği zaman kendimizi tanıtacak açık ve seçik ibareler kullanmalıyız. Ben dememeliyiz mesela. Böyle birisi Peygamberimiz kim o dediği zaman ben dedi. Ben, ben, kimsin sen dedi. Çünkü sesten insan tanınmayabilir. Ben falan oğlu falanım diye kendimizi açıkça tanıtmalıyız.
İzin verilirse girmeliyiz. Ev müsait değil de izin verilmezse gücenmemeli. Gerisin geriye gönül huzuruyla dönmeliyiz. Kardeşlerimiz hakkında suizanda bulunmamalıyız. Veya üç defa kapıyı çalma hakkımız vardır. Bir insanın abdest alıyorsa tamamlaması, namaz kılıyorsa dört rekat bir namazını tamamlayacak kadar bir zaman aralığı içerisinde iznimizi tazelemeli, üçten fazla da çalıp ısrarcı olmamalıyız. Bunlar evlere giriş adabıdır, fevkalade önemlidir. Çocuklarımızı eğitmeliyiz. Çocuklarımız bile olsa ev içerisindeki odalara Cenab-ı Allah çok önemli olduğu için Kur'an-ı Kerim'de açıkça bunları anlatıyor. Yatsıyı kıldıktan sonra artık pijamalarımızı giyip yatağa girmişiz. Ondan sonra bir, sabah namazından önce hala uykudayız iki ve kuşluk demin anlattığımız öğle istirahatında odalarımıza izin alarak girmemiz lazım gelir. Kendi evimizin içindeki odalara çocuklar anne ve babalarına gelirlerken kapıyı çalarak, izin alarak gel, girmeleri gerekir. Bunlar çok önemli hususlardır. Ayet-i kerime aynı şekilde Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebe'in fetebeyyenu buyuruyor. Burada sevgili Peygamberimiz ve Cenab-ı Allah'a karşı gözetilecek edeplerin önemli bir kısmı anlattıktan sonra toplum olarak gösterilecek adab anlatılıyor. Bir ayet-i kerime inşallah bunu okuyarak sohbetimizi bitirelim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasikum binebe'in. Ey Müslümanlar, bir fasık, belirsiz bir kişi, iyi tanımadığınız veya kendisinin doğruluğuna pek de güvenmediğiniz bir kişi, Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini açıkça çiğneyen, haramlardan, insanlardan utanmadan açıkça yapan bir insan size bir haber getirdiği zaman fetebeyyenu, onu iyi araştırın. Aslı var mıdır, doğru mudur? İyi araştırın. En tusibu kavmen bi cehale. Araştırmazsanız o habere kanar, bir kavme acı verirsiniz. Bir kavme hoşuna gitmeyecek şeyler yaparsınız da fetusbihu ala ma faaltum nadimin, yapmış olduğunuz şeyden çok pişman olursunuz. Birisi gelir, senin hakkında falan şöyle şöyle yaptı ya da dedidir. Siz onu araştırmadan doğru adama gider, vay sen misin böyle yapan ya da söyleyen diye hakaret edersiniz. Sonra açığa çıkar ki o haberin aslı yoktur ve siz bir gönül kırmışsınızdır. Gönül çok önemlidir. Yunus'un dediği gibi gönül çalap gönüle baktı. Gönül çalabın tahtı. Çalap eski Türkçe'de Tanrı demektir. İki cihan bedbahtı kim bir gönül yıkar ise.
Onun için alimlerimiz söylerler. Elinize balyoz alıp Kabe'yi taş taş yıkmaktan bir Müslümanın gönlünü yıkmak çok daha hafiftir. Bir Müslümanın gönlünü yıkmak çok daha büyük bir iştir. Onun için tasavvufi terbiyede gönül çok önemli. Gönül yıkmamak, kimseyi incitmemek, hatta incinmemek çok önemlidir. Bu ayet-i kerimelerin inmesine sebep olan bir hadise vardır ki, ayeti anlama ve hayatımıza uygulama hususunda çok önemlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yine adını muhabbete zarar vereceği endişesiyle zikretmeyeceğim bir sahabeyi Beni Mustalik kabilesine tahsildar olarak gönderir. Üstlerine düşen vazife, zekat, öşür toplayacak, gerekli işlemleri yapıp Peygamberimize gelecek. Meğer bu sahabi efendimiz de o kabilenin arasında cehalet döneminde bir dava varmış. Sahabi Efendimiz kabileye yaklaşınca sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendilerine bir memur gönderdiğini işiten kabile karşılamak niyetiyle hep beraber ona doğru yürüyorlar. O ise bu yürüyüşü yanlış anlıyor. Eyvah, eski dava yüzünden bana zarar vermeye geliyorlar diye gerisin geri kaçıyor ve sevgili Peygamberimize Ya Resulallah zekatlarını vermedikleri gibi beni de öldürmeye teşebbüs ettiler diye aslı olmayan bir söz söylüyor. Ashab-ı kiram biraz önceki ayeti kerimelerde Allah ve Resulünün önüne geçmeyin sözünün, demek ayeti kerimeler daha o sıralarda inmemiş, hemen ayağa kalkarak Ya Resulallah haddini bildirelim diyor. Oysa aralarında Peygamberimiz var. O ne diyor onu beklemeleri lazım. En azından ne yapalım arkadaşlar diye sormasını beklemeleri lazım. Bu bir yersiz davranıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bilakis ya Halid diyor, anam babam sana kurban buyur ya Resulallah, sen yanına bir miktar asker al, o kabileye kadar git, dışarıdan tarassut et, incele, ezan okuyor ve namaz kılıyorlarsa bu davranışın sebebini öğren. Ezan okunmuyor, namazda kılmıyorlarsa Allah için onunla savaş diyor. Hazreti Halid gider, akşamleyin yetişir oraya, ezan okunur, namaz kılar, girer kabileye ve anlatır durumu. Onlar hayret etmişlerdir. Ya nasıl yanlış anlaşılmış? Biz istikbal için, hürmet için karşılamak niyetiyle çıkmıştık derler. Hiçbir şeyden habersiz.
Ya İslam orduları şu ayeti kerimedeki emir, yani fasık birisi size bir haber getirdiği zaman, bilmediğiniz, güvenmediğiniz birisi size bir haber getirdiği zaman iyi araştırın. Değilse bilmez diye bir iş yaparsınız da sonradan çok pişman olursunuz ayeti kerimesi. Bunun üzerine inmiş. Ya Peygamberimizin ashab-ı kiramın teşvikine uyarak bir ordu gönderse ve o Müslümanları kırıp geçirseydi, sonradan da aslı olmadığı meydana çıksaydı ne kadar üzülecek. Dedikodu günahtır. Suizan günahtır. Nemime kovuculuk yani laf götürüp getirme günahtır. Müslümanlara sevmediği lakapları takmak günahtır. Müslümanların gizli kusurlarını, ayıplarını araştırmak günahtır. Müslümanların arasını ıslah etmek güzeldir. Kavga yapanların arasına girerek barışı temin etmek günah, güzeldir. Bunun için mal sarf etmek, bunun için uğraşıp didinmek çok büyük sevaptır. Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridir. Kardeşliğe zarar verecek her husustan Allah'tan korkmalı ve kaçınmalıyız. Birbirleriyle bozuşmuş olan bir insan topluluğuna Cenab-ı Allah'ın rahmeti inmez. Allah'ın rahmetinin inmesi için kalbimizin birbirlerine altından halkalarla muhabbetle birbirine bağlanması lazım. Bu sevginin, bu saygının çok önemli unsurlarından bir tanesi, bu kardeşliği koruyacak hususlardan bir tanesi de gelen haberleri iyi araştırmak, özellikle olumsuz haberleri çok iyi araştırmaktır. Çok yakın zamanlarda Müslüman ülkeler arasındaki savaşların bile yanlış istihbarattan, yanlış haberlerden kaynaklandığı, milyonlarca insan öldükten sonra vesikalarla ortaya çıkmış ve Müslümanların ciğerleri yanmış, evlatları ölmüş, malları ve şehirleri yağma ve harabe haline gelmiş. Bunlar Allahu Teala'nın çok önemli emirleridir. Onun için biz bu sureyi bitiremedik. Ancak buradan altı yedi ayeti kerime okuyabildik. Vaktimiz olsaydı, sıkıntımız yok. İnşallah siz bu Hucurat suresini tekrar edeyim. Kur'an-ı Kerim'in böyle beş yüz on altıncı sayfasında başlıyor, on sekiz ayet. Gerisini evde meal ve tefsirlerden tamamlarsınız. Allah Celle Celaluhu cümlemize hidayet eyle, ihsan eylesin. Rahmet ihsan eylesin. İşlerimizi ıslah eylesin. Kendisine ve Resulullah'a karşı çok saygılı olmayı, Kalbimize takvayı koyarak ihsan eylesin. Birbirlerimize karşı da şefkatli ve merhametli olmayı, gelen haberleri iyi araştırıp olumsuzluklara fırsat vermemeyi nasip-i müyesser eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun.